Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün videonun kapağından ve başlığından gördüğünüz üzere Fiat Doblo'ya yanak nasıl yapılır sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. Basit bir kodumuz var. Kodu arkadaşlar metin kısmına girdiğimiz zaman güzel bir şekilde arkadaşlar lastiğimizin yanağı olmuş oluyor. Güzel bir yanak yapmış oluyoruz. Bunun videosunu ben daha önce çekmiştim Tofaş üzerinden ama o videoyu pek fazla izlemediniz. Ondan dolayı çoğu kişinin haberi yok diye düşünüyorum. Bugün tekrardan sizlere göstermiş olacağım. Bu kod da zaten Discord üzerinden alabilirsiniz. Discord üzerinden mevcut arkadaşlar. Discord'u pek fazla kullanmıyoruz. Sadece bu tür kodlar için kullanıyoruz. Siz de açıklamadaki ve yorumdaki ve artı olarak profilimdeki linkten Discord'a giderek siz de arkadaşlar yan, yanak linkini kopyalayarak siz de aracınıza yanak yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde jantlar kısmına geldim. Jantımızın rengini şöyle beyaz yapsam daha güzel olur diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar kaliperlerimizi de şöyle bir kırmızı yapalım. Gördüğünüz gibi hoş bir görüntü olsun. Şu şekilde yazı tipimizin hiçbir önemi yok, onu sizlere belirteyim. Ben Northwest yaptım, fark etmez, siz farklı bir şey de yapabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar linki buraya yapıştırdım, gördüğünüz gibi lastik yanak kodu. Şu sondaki lastik yanak kodu yazısını siliyorsunuz ve onayladığınız zaman gördüğünüz gibi yanağımız güzel bir şekilde çekilmiş oluyor. Siz de yorumlar kısmında beğenip beğenmediğinizi yazmayı unutmayın. Eğer bana sorarsanız arkadaşlar ben tabii ki de bu gerçekten beğendim. Güzel bir kod oldu. Siz de bunu Discord üzerinden kopyalayabilirsiniz. Discord'u zaten pek fazla kullanmıyoruz. Sadece bu kodları siz kopyalıyorsunuz. Sonra Discord'dan geri ayrılıyorsunuz zaten. Aktif değiliz Discord üzerinden. Tabii ki de bunun etkenleri var. Discord'un kapalı olması ve benzeri etkenleri var. Siz kodu sadece Discord üzerinden kopyalayabilirsiniz. Discord'a girmek için de arkadaşlar V P N bağlamanız gerekiyor. Bunları da sizlere belirtmiş olayım. Videomuz genel anlamda bu şekildeydi. Yanaklı, yanağı çektiğiniz zaman gerçekten güzel duruyor. Hem de arkadaşlar bu şekilde yanak çektiğiniz araçların da satılma olasılığı yüksek oluyor. Kolay bir şekilde pazarda satabiliyorsunuz. Videomuz bu şekildeydi. Siz de bunun gibi daha fazla güzel kodların gelmesini ve benzeri videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bay bay.